Yapamam tek bir stil.
Üstümde kıyafetin markası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım, benim adım Emre Aymak.
Düşürmek istiyorlar pull down ama sörf başındayım, yapıyorum Yapamam tek bir stil.
Cool down.
Üstümde kıyafetin markası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım, benim adım Emre Aymak.
Düşürmek istiyorlar pull down ama sörf başındayım, yapıyorum cool down. Sıkıldım kuldan okuldan, tarihi yazarım baştan ama bana
Dostlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere vokallerinizi mixliyorum serisiyle devam ediyorum. Bundan sonra seçeceğim vokalleri üstüne konuşulabilecek şarkılar ve istekler çerçevesinde seçeceğim. Haberiniz olsun, birazdan videoya girdiğimde daha iyi anlayacaksınız. Lafı hiç uzatmıyorum. Siz de orada bana destek olmak için videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar. Ve ek olarak bana destek olmanın en tatlı yolu halihazırda yaptıracağınız mix, mastering, beat gibi işlerinizi benim elimden geçirmek olur. Hadi geçelim videomuza. Şimdi şöyle, bunu seçme sebebim şu. Önce maili bir okuyalım, sonra projeyi açtığımda göreceksiniz. Merhabalar, ben Emir, namı diğer Eta. Uzun süredir videolarınızı takipteyim ve videolarım bana çok faydası oldu. Beat'ini de kendim yapmış olduğum bu demonun hype bir mixi olsun istiyorum. Şimdi tam olarak konu bu. Hype bir mixi olsun, şöyle type bir mixi olsun kavramları üzerine birazdan konuşacağım. Vokallerde daha hype etki bırakacak bir mix nasıl yapılır? Soru bu. Bunu da anlatacağınız video bir çıkabilir buradan. Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir konsept. Çok güzel bir şekilde açıklamış derdini ve harbiden de üstüne konuşulacak bir şey vermiş. Şimdi projeyi bir açalım. Şimdi B P M'in ikiye bakayım. Proje şurada. Şunu vokalinizi mixliyorum serisinin içine atalım. yüz otuz sekiz B P M'miş. Açalım projeyi. Olabildiğince kesmemeye çalışacağım. Hatta şarkının adı neymiş? Var mı? High Five. High Five yüz otuz sekiz B P M miydi? Aynen. Kapat Chrome'u, daha onunla işimiz yok. Şimdi şarkıyı bir dinleyelim bakalım. Hmm, bu niye şey oturmadı? Başında ufak bir boşluk var. Ondan dolayı büyük ihtimalle şunu hafiften şöyle çekeyim. Tamam. Şimdi şu beatmiş. Burada ince vokal diyor. Kalın vokal diye bir şey var. Vokal diye bir şey var. Alışkanlık benim görmem adına şöyle vokalleri mavi yapayım. Bir de şöyle kırmızı yapayım. Bir dinleyin.
Karaladım iki dörtlük for money. Kimseye boyun eğmem ben. Numaramı isteyen kızları etkiledim.
Kesiyorlar tıpkı C N C.
Paket olan her malı cukkala etkisi gelirsen Kayıtları plaklara kaydet, çizeriz etkilerini.
Sen gibi L C D. Kariyerin tek C D.
Muadili yok yaptığımı çalmayı deneme.
Yapamam tek bir stil.
Üstümde kıyafetin markası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım, benim adım Emre Aymak.
Düşürmek istiyorlar pull down ama sörf başındayım, yapıyorum
cool down.
Şimdi hype dediğimiz şey ne? Enerji. İşte daha enerjik, daha yüksek. Şimdi vokalde ve prodüksiyonda, şimdi birinden birinde de yok bu. Ee, bir hype, bir enerji, bir yükseliş olmayınca bunu ekstradan yaratmaya çalışacağız. Mesela bu drop'un etkisini arttırmak gibi şeyler yapmayı deneyeceğim şimdi bu parçanın içinde. Ama başa dönecek olursam, yani vokalde ve prodüksiyonda o hype, o enerji yoksa mixte bunu eklemenin yolları çok az yani. Çünkü elimdeki malzemeleri mixliyorum. Malzemeler heyecansızsa mix de çok heyecanlı olmayacaktır yüksek ihtimalle. E evet, yapabileceğimiz şeyler var. Ama yapabileceğimiz şeyler çok az ve gerçekten tamamen beat'te ve vokalde bir enerji, bir hype, bir yükseklik olduğu zaman olacak kadar yüksek olmayacaktır. Ee, şu farklılık olsun diye bu sefer şey yapmak istiyorum. Sadece Plugin Alliance'ın pluginlerini kullanmak istiyorum. Hem de ben çok sık kullanmam. Hem de tek bir bundle içinde kalmak istiyorum ki beni izleyen ve elinde o plugin olanlar da faydalanabilsin. Master Desk Pro muydu? Bir tane Mixbus plugin'i açacağım. Master Desk Pro. Bir vokali bir volümleyeyim, levelleyeyim. O hype mevzusuna bakacağız. Odağımız o.
Etkisi gelirse
Bu arada F dörde bastığınızda bu kenardaki şey açılıyor. Haberiniz olsun.
etkisi gelirsen sanki bir L C D. Kayıtları plaklara kaydet. Çizilirse etkilerini kariyerin tek C D. Muadili yok yaptığımın, çalmayı deneme. Yapamam tek bir stil. Üstümde kıyafetin markası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşürmek istiyorlar pull down ama sörf başındayım.
Ee, E Q ile başlayalım. Şu E Q güzeldi. Kirchhoff E Q. Gel bakayım. Yine bu kompresörü kullanırız. Bunu da açayım.
Etkisi gelirsen sanki bir L C D. Kayıtları plaklara kaydet. Çizilirse etkilerini kariyerin tek C D. Muadili yok yaptığımın, çalmayı deneme. Yapamam tek bir stil. Üstümde kıyafetin markası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşürmek istiyorlar pull down ama sörf başındayım, yapıyorum cool down. Sıkıldım kuldan okuldan, tarihi yazarım baştan ama bana matematik falan sorma. Delirtir beni bana sorman.
Çekiyorum resmimi on puan. Son sesin duyulacak son doğan. Filminin başrolü ol tabi, ismini koydum yolun sonu sondu. Numaramı isteyen kızları etkiledim, kesiyorlar tıpkı C N C. Paket olan her mala cukkala etkisi gelirsen sanki bir L C D. Kayıtları plaklara
Low cut attım. Biraz low. İlk harmoninin olduğu yeri biraz dinamik olarak kıstım. Bakalım.
etkisi gelirsen sanki bir L C D. Kayıtları plaklara kaydet, çizilirse etkilerini kariyerin tek C D. Muadili yok yaptığımın, çalmayı deneme, yapamam tek bir stil. Üstümde kıyafetin markası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşürmek istiyorlar pull down ama surf başındayım, yapıyorum cool down.
Çalmayı deneme, yapamam tek bir stil. Üstümde kıyafetin markası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşürmek istiyorlar pull down ama surf başındayım, yapıyorum cool down. Sıkıldım kuldan okuldan, tarihi yazarım baştan ama bana matematik falan sorma. Delirtir beni bana sorman.
Çekiyorum resmimi on puan. Son sesin duyulacak son doğan. Filminin başrolü ol tabi, numaramı isteyen kızları etkiledim, kesiyorlar tıpkı C N C. Paket olan her mala cukkala etkisi gelirsen sanki bir L C D. Kayıtları plaklara kaydet, çizilirse etkilerini kariyerin tek C D. Muadili yok yaptığım.
Evet, biraz tiz verelim.
Numaramı isteyen kızları etkiledim, kesiyorlar tıpkı C N C. Paket olan her mala cukkala etkisi gelirsen sanki bir L C D. Kayıtları plaklara kaydet, çizilirse etkilerini kariyerin tek C D. Muadili yok yaptığımın, çalmayı deneme, yapamam tek bir stil. Üstümde kıyafetin markası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre.
Baştan ama bana matematik falan sorma. Delirtir beni bana sorman. Çekiyorum resmimi on puan. Son sesin duyulacak son doğan. Boyun eğmem ben. Numaramı isteyen kızları etkiledim, kesiyorlar tıpkı C N C. Paket olan her mala cukkala etkisi gelirsen sen boyun eğmem ben.
De-esser.
Numaramı isteyen kızları etkiledim, kesiyorlar tıpkı C N C. Paket olan her mala cukkala etkisi gelirsen sanki bir L C D. Kayıtları plaklara kaydet, çizilirse etkilerini kariyerin tek C D. Muadili yok yaptığımın, çalmayı deneme, yapamam tek bir stil. Üstümde kıyafetin markası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşürmek istiyorlar pull down.
Neydi o reverb'ün adı? Aura. Reverb atalım bir tane.
Boyun eğmem ben. Numaramı isteyen kızları etkiledim, kesiyorlar tıpkı C N C. Paket olan her mala cukkala etkisi gelirsen sanki bir L C D. Kayıtları plaklara kaydet, çizilirse etkilerini kariyerin tek C D. Muadili yok yaptığımın, çalmayı deneme, yapamam tek bir stil. Üstümde kıyafetin markası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşürmek istiyorlar pull down ama surf başındayım, yapıyorum cool down.
Sıkıldım kuldan okuldan, tarihi yazarım baştan ama bana matematik falan sorma. Delirtir beni bana sorman. Çekiyorum resmimi on puan. Son sesin duyulacak son doğan. Filminin başrolü ol tabi, ismini koydum yolun sonu sondu. Karaladım iki dörtlük for money.
Delay ne var?
Hmm, basit bir delay. Utopia. Bu neymiş? Buna bakalım. Hiç denediğimi hatırlamıyorum. Bakalım bakalım. Yeniymiş bu galiba. Daha önce görmedim. Ee, delay olarak bunu kullanırız.
Boyun eğmem ben. Numaramı isteyen kızları etkiledim, kesiyorlar tıpkı C N C. Paket olan her mala cukkala etkisi gelirsen sanki bir L C D. Kayıtları plaklara kaydet, çizilirse etkilerini kariyerin tek C D. Muadili yok yaptığımın, çalmayı deneme, yapamam tek bir stil. Üstümde kıyafetin markası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşürmek istiyorlar cooldown ama sörf başındayım, yapıyorum cooldown. Sıkıldım kuldan okuldan, tarihi yazarım baştan ama bana matematik falan sorma. Delirtir beni bana sorman.
Çekiyorum resmi on puan. Son sesin duyulacak sondan. Filminin başrolü ol tabi, ismini koydum yolun sonu sondu. Karaladım iki dörtlük for money. Kimseye boyun eğmem ben. Numaramı isteyen kızları etkiledim, kesiyorlar tıpkı C N C. Paket olan her mala cukkala etkisi gelirsen sanki bir L C D. Kayıtları plaklara kaydet, çizilirse etkilerini kariyerin tek C D. Muadili yok yaptığımın, çalmayı deneme, yapamam tek bir stil. Üstümde kıyafetin markası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşürmek istiyorlar cooldown ama sörf başındayım, yapıyorum cooldown.
Sıkıldım kuldan okuldan, tarihi yazarım baştan ama bana matematik falan sorma. Delirtir beni bana sorman. Çekiyorum resmi on puan. Son sesin duyulacak sondan. Filminin başrolü ol tabi, ismini koydum yolun sonu sondu. Karaladım iki dörtlük for money. Kimseye boyun eğmem ben. Numaramı isteyen kızları etkiledim, kesiyorlar tıpkı C N C. Paket olan her mala cukkala etkisi gelirsen sanki bir L C D. Kayıtları plaklara kaydet, çizilirse etkilerini kariyerin tek C D. Muadili yok yaptığımın, çal
Biraz paralel kompresör ekleyeceğim.
Boyun eğmem ben. Numaramı isteyen kızları etkiledim, kesiyorlar tıpkı C N C. Paket olan her mala cukkala etkisi.
Bunu direkt buradan kısacağım.
Boyun eğmem ben. Numaramı isteyen kızları etkiledim, kesiyorlar tıpkı C N C. Paket olan her mala cukkala etkisi gelirsen sanki bir L C D. Kayıtları plaklara kaydet, çizilirse etkilerini kariyerin tek C D. Muadili yok yaptığımın, çalmayı deneme, yapamam tek bir stil. Üstümde kıyafetin markası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşürmek
Mesela buraya hype bir şeyler ekleyebiliriz. Al sana fikir olacağı bir yer. Emir Aymak çünkü orası düşük. Ee, stock plugin red light, biraz distortion versek.
Boyun eğmem.
Benim adım Emre Aymak. Düşürmek
Biraz reverb'ü arttırsak orada.
Benim adım Emre Aymak. Düşürmek istiyorlar pul.
Ee, biraz da delay versem. Tanıdık bir delay atayım da işim kolay olsun.
Benim adım Emre Aymak. Düşürmek istiyorlar pull down. Benim adım Emre Aymak. Düşürmek Benim adım Emre Aymak. Düşürmek istiyorlar. Benim adım Emre Aymak. Düşürmek istiyorlar.
Gibi bakalım.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşünmek istiyor. Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşünmek Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım. Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşünmek Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak.
Kopyaladım, sağ tık duplicate dedim. Birini ekolu, birini ekosuz. Ekolu kısmı sadece sona atacağım.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak.
Bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü
Bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşünmek istiyorlar pull down ama sörf başındayım, yapıyorum cool down. Sıkıldım kuldan okuldan, tarihi yazarım baş.
Distortion, saturasyon ne var Plugin Alliance'da? Stock plugin mi kullansam? Ne var ne var şöyle bir bakıyorum. Color. Aynen olur olur. H G Black Box. Biraz şöyle saturasyon, distortion bir şeyler, vokal presetlere bakalım. Vox Mox bir şeyler yazan bir şey. Airy vokal bakalım.
Bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşünmek istiyorlar pull down ama sörf başındayım, yapıyorum cool down. Sıkıldım cool'dan.
Güzel. Güzel olur.
Bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşünmek istiyorlar pull down ama sörf başından.
Lan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşünmek istiyorlar pull down ama sörf başı. Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşünmek istiyorlar. Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım. Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşün.
Enerjiyi arttırmak için belki şöyle bir şey yapabiliriz. Hani madem konumuz konseptimiz bu.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim. Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım.
Tek bu stil.
Beat'in üstü
Tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Kaymak, tan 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 tan
Tek bu stil. Kası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim.
Kası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşünmek istiyor.
Kası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşünmek istiyorlar pull down ama sörf başındayım, yapıyor.
Til.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim.
Üstüne bir de ya plugin Alliance dedik ama azıcık kaynayalım, bir şey olmaz.
Til.
Beat, Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım
Til.
Benim adım Emre Aymak. Düşünmek
İstiyorlar. Til. Beat'in üstü.
Til.
Beat.
Stil.
Beat'in üstü bal kaymak.
Tanıştırayım, benim adım Emre Aymak.
Düşürmek istiyorlar pull down ama sörf başındayım, yapıyorum cool down.
Ha, şu cooldown'u da alabiliriz. Şu delay'i koyduğumuz yere koyabiliriz. Buraya delay yapmıştık ya.
Ama sörf başındayım, yapıyorum cool down. Sıkıldım kuldan okuldan, tarihi yazarım baştan ama bana matematik falan sorma. Delirtir.
Ama beat'in hype her türlü düşük. Beat'in hype'ını nasıl yükseltebiliriz bilmiyorum. Atıyorum şu drop'un olduğu yerde beat bir oktav yukarıdaki melodileri böyle sağ tıkladım, transpose dedim bu arada.
Tanış.
Mesela atıyorum şu kısma low'ları kessek. Şöyle bir tremolo eklesek ne olur? Bakalım.
Bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak.
Tanıştırayım, benim adım Emre Aymak.
Düşürmek istiyorlar pull down ama sörf başındayım, yapıyorum cool down. Sıkıldım sörf başındayım, yapıyorum cool down. Sörf başındayım, yapıyorum.
Ya bunu yer yere ekleyebiliriz mesela. Bir ufak bir hype etkisi yaratabilir.
Sörf başındayım, yapıyorum cool down.
Şimdi şu kısma bakalım drop'a.
Çalmayı deneme, yapamam tek bir stil. Üstüm
Şimdi yaptığım her şeyi kapatayım, bir öyle bakalım. Şu geçişe bakalım.
Çalmayı deneme, yapamam tek bir stil. Üstümde kıyafetin markası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak. Tanıştırayım, benim adım Emre Aymak. Düşürmek istiyorlar pull down.
Tamam, şimdi de yaptıklarımızla bakalım.
Çalmayı deneme, yapamam tek bir stil. Üstümde kıyafetin markası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak.
Tanıştırayım, benim adım Emre Aymak.
Düşürmek istiyorlar pull down ama sörf başındayım, yapıyorum cool down. Sıkıldım kuldan okuldan, tarihi
Biraz daha hype ama yine de şarkının o kısmı durgun. Şimdi biraz backlere bakalım. Backlerde ne var? Ana vokalin mixini back'e kopyalayıp yapıştıracağım, tamam mı?
Etkiledim
Kesiyorlar tıpkı C N C.
paket olan
Paralel kompresörü. Burada ise reverb delay kalabilir. Sadece atmosferik bir şey, geniş reverb effects bir şey ne kullanabiliriz? Bakıyorum. Ha, split vardı. Split kullanabiliriz. Split çok tatlı plugin'dir bu arada. Unutmuşum onu bak mesela. Back vokallerde bunu kullanabiliriz.
Etkiledim, kesiyorlar tıpkı C N C. Paket olan her malı cukkala etki.
Sanki bir L C D. Kesiyorlar tıpkı C N C. Kesiyorlar tıpkı C N C. Kesiyorlar tıpkı C N C. Kesiyorlar tıpkı C N C.
Etkiledim, kesiyorlar tıpkı C N C. Paket kızları etkiledim, kesiyorlar tıpkı C N C. Paket olan her malı cukkala etkisi gelirsen sanki bir L C D. Kayıtları plaklara kaydet, çizilirse etkilerini kariyerin tek C D. Muadili yok yaptığımın, çalmayı deneme, yapamam tek bir stil. Üstümde kıyafetin markası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak.
Tanıştırayım, benim adım Emre Aymak.
Düşürmek istiyorlar pull down ama sörf başındayım, yapıyorum cool down.
Sıkıldım kuldan okuldan, tarihi yazarım baştan ama bana matematik falan sorma. Delirtir beni bana sorman.
Çekiyorum resmi on puan. Son sesin duyulacak sondan. Filminin başrolü
Yani biraz punch eklemek istiyorum. Ee, bakayım istediğimi verecek mi?
hani kimse
Yani biraz.
yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak.
Tanıştırayım, benim adım Emre Aymak.
Düşünmek istiyorlar pull down ama sörf başındayım, yapıyorum cool down. Sıkıldım kuldan okuldan, tarihi yazarım baştan ama bana matematik falan sorma. Delirtir beni bana sorman.
Çekiyorum resmi
Mesela buradaki back'leri şu delay'e atabiliriz. Direkt direkte kullanabiliriz. O yaptığımız delay'de bakalım.
Ama bana matematik falan sorma. Delirtir beni bana sorman.
Çekiyorum resmi on puan. Son sesin duyulacak sondan. Filminin başrolü ol tabi, ismini koydum yolun sonu son durak. Telefon iPhone bizde kesilmiyor.
Mesela aynı şekilde burada telefonu te te telefon şeklinde yapıp bir de üstüne reverse verb atabiliriz. Hani hype, hype konuları aslında yapabileceğimiz şeyler varmış. Ama yine de dediğim gibi şarkıdaki o hype enerjisi olmayınca tam olmayacak istediğiniz yani. Bakalım.
Telefon iPhone. Telefon iPhone. Telefon iPhone.
Ee, biraz da sağa sola yapıştıralım bunları.
Telefon iPhone bizde.
Üstüne bir de kopyalayayım aynı kanalı. Şu T'yi alalım. Valhalla en sevdiğim bu gibi durumlarda. Valhalla Reverb'ü açtım. Sağ tıkladım. Transform to Rendered Audio. beş saniye. Auto Tail'i açtım. OK dedim. Tail'i çıkarttım. Seçtim sesi. Ctrl R. Bir de şöyle koyalım.
Telefon iPhone. Telefon son durak. Telefon iPhone.
iPhone'u da distortion delay'imizi alalım.
Son durak.
Şimdi hype bir mix nasıl yapılır? Soru konsept bu. Vokali mix dedik. Kompresör, delay, satürasyon. Bunlar hadi biraz standart master desk kullandık Plugin Alliance. Şimdi şu sekansı bir şöyle dinleyelim. Hani hype etkisi verebilecek şeyler yaptık dedik ya. Bir böyle dinleyelim. Sadece ana vokal kalsın. Yaptığımız şeyleri kapatalım. Genel total bir basit bir mix. Hani mix yaptığım kısım burası.
Çalmayı deneme, yapamam tek bir stil. Üstümde kıyafetin markası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak, tanıştırayım benim adım Emre Aymak. Düşünmek istiyorlar pull down ama sörf başındayım, yapıyorum cool down. Sıkıldım kuldan okuldan, tarihi yazarım baştan ama bana matematik falan sorma. Delirtir beni bana sorman.
Çekiyorum resmi on puan. Son sesin duyulacak sondan. Filminin başrolü ol tabi, ismini koydum yolun sonu son durak.
Telefon iPhone, bizde kesilmiyor headphone. Arasın diyemem malo ve sensin dönerim I know. Çekiyorum i beş, çekmiyor oğlum burada Wi-Fi.
Şimdi yaptıklarımıza bakalım. Sadece üç beş hamle. Fikir olsun diye yaptığım şeyler var. Ne yaptık? Reverse reverb'imiz var. Stutter'ımız var. Birkaç tane distortion delay'imiz var. Bir de bir tane pitch otomasyonumuz var. Bakalım. Onu da açayım.
Çalmayı deneme, yapamam tek bir stil. Üstümde kıyafetin markası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak.
Tanıştırayım, benim adım Emir Aymak.
Düşürmek istiyorlar pull down ama sörf başındayım, yapıyorum cool down. Sıkıldım kuldan okuldan, tarihi yazarım baştan ama bana matematik falan sorma. Delirtir beni, bana sorma.
Çekiyorum resmi on puan. Son sesin duyulacak sondan. Filminin başrolü ol tabi, ismini koydum yolun sonu son durak. Telefon iPhone, bizde kesilmiyor headphone.
Ee, mesela burayı da şey yapardım büyük ihtimalle. Aklıma gelen plugin bu ama siz bakardınız. Böyle bir şeyler yapardım.
Telefon iPhone, bizde kesilmiyor headphone. Arasın diyemem malo.
Ek olarak reverb'ü delay'i biraz abartarak hype etkisi varmış gibi de yapılabilir. Mesela örnek vermek gerekirse bir tane dört bir dört Echo boyum olsa distortion'ında şurada.
Bu stil. Beat'in üstü. Numaramı isteyen kızları etkiledim, kesiyorlar tıpkı C N C. Paket olan her malı cukkala etkisi gelirsen sanki bir L C D. Kayıtları plaklara kaydet, çizilirse etkilerini kariyerin tek C. Numaramı isteyen kızları etkiledim, kesiyorlar tıpkı C N C. Paket olan her malı cukkala etkisi gelirsen sanki bir L C D. Kayıtları plaklara kaydet, çizilirse etkilerini kariyerin.
Ha, biraz daha bir hareket oldu şarkıda. Çünkü şarkıda hareket az. Hareket eklemeye çalışıyorum. Hype etkisini vermeyen şey ne bu şarkıda? İşte hareket az. Ee, oktavlar hep düşük, sabit bir enerjisi var. O yüzden bir hareket ekleme ihtiyacı duydum. Mesela bir yerde de beat'i kopyalayıp bir oktav yukarı çıkartıp low'larını kestik falan filan. Bakın şimdi bu son eklediğim distortion bir dört distortion'da da biraz daha o etki gelmiş oluyor.
Numaramı isteyen kızları etkiledim, kesiyorlar tıpkı C N C. Paket olan her malı cukkala etkisi gelirsen sanki bir L C D. Kayıtları plaklara kaydet, çizilirse etkilerini kariyerin tek C D. Muadili yok yaptığımın, çalmayı deneme, yapamam tek bir stil. Üstümde kıyafetin markası yok çünkü bana ait olan tek bu stil.
Beat'in üstü bal kaymak.
Tanıştırayım, benim adım Emir Aymak.
Düşürmek istiyorlar pull down ama
Yani söyleyeceklerimi toplayacak olursak, evet, şarkı içinde birkaç tane şarkıyı daha enerjik hale götürecek hamle gösterdim. Bununla ilgili bir videom daha var. Videonun başına da koyarım, buraya da koyarım. Daha hype, daha enerjisi yüksek hale getireceğiniz böyle birkaç tüyonun olduğu iki üç videom daha olması lazım diğer videolarımda. Buna özel bir konsepte. Onu da buraya bir de videonun başına da koymuşumdur yüksek ihtimalle. Ama dediğim gibi şarkının içinde, aranjesinde, prodüksiyonunda, vokalinde, vokal kaydında, backlerinde, adliblerinde o hype etkisi, o enerji, o enerjiye gidecek paslar eğer doğru atılırsa zaten bu mixte mixini yakalayabileceği bir şey. Sizin üretmeniz gereken bir şey değil. Burada mesela size üretecek olsaydım neler yapılabilirdi? İşte distortion, hareket, Tempo üzerindeki hareketler, belki sesin sağa sola gitmesi, sesin distortion olup olmaması, yani bir dinamizm, şarkıya bir hareketlilik, şarkının o tek düzeliğine ekstra bir sürprizler, yüksek sürprizler, distortionlar, e, reverb'ler, delay'ler, otomasyonlar, yani projeyi sanki yeniden prodüksiyonu pardon ve aranjeyi yeniden tasarlıyormuşsunuz gibi şarkıyı sıkmadan her on saniyede bir, beş saniyede bir, on beş saniyede bir şarkının içerisine veya dropların etkisini yükseltecek yerlere sürekli bir şeyler eklemek, bir şeyler yaratıp koymak. Elimizdeki materyalleri ne yaptık? Kullandık, parçaladık ama onları ekstra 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 kullanıp üstlerine efektler ekledik. Yani durum bu. Bu videoda bahsettiğim ve e, kartlara koyduğum videoda da bahsettiğim tekniklerle biraz daha hype bir etki yaratabilirsiniz ama prodüksiyonda ve vokalde o hype etkisi yoksa siz ne yaparsanız yapın o hype etkisi şarkınızda istediğiniz kadar en azından olmayabilir. Diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bana destek olmak için videoyu beğenip abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar. Ve ek olarak bana destek olmanın en tatlı yolu halihazırda yaptıracağınız mix, mastering, beat gibi işlerinizi benim elimden geçirmek olur. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Peace.